Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte küçük bir duyuru videosu çekmeye karar verdim. Karar verdim diyorum çünkü planlamalarım var arkadaşlar. Yepyeni bir seri düşündüm arkadaşlar kafamda. Bu seriyi yapmam için sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Şöyle seriye hemen kısaca özet geçiyorum. Takipçiyle bir gün geçirme serisi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da ilk olarak memleketim Manisa'da yapacağız arkadaşlar. Yani şimdiden Manisa'da olan arkadaşlara sesleniyorum. Benle bir gün boyunca vlog videosu için arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına yazın. Kim benle video çekmek istiyor? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sonra bir gün tarih planlaması yaparız. Buluşma tarihimizi ayarlarız. Takipçi buluşma serisini başlatıyorum arkadaşlar. Benimle bir gün boyunca video çekecek arkadaşlar. Yani bir gün dediğim 24 saat değil tabii ki de. Yani 3-4, 3-5 saat benle birlikte olacak arkadaşlar. 3-5 saat. Bu şekilde. Manisa'da olan arkadaşlara yorumlara bekliyorum. Bakalım ilk olarak kimle başlayacağız serimize. Bu yorumlar kısmınızda yorumlarınızı bekliyorum. Ben katılacağım diye. Bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.